Can Dündar şimdi telefon attığımızda. Can merhaba.
Merhaba Yavuz, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle kolay gelsin. Herhalde yarın duruşma var. Buna ilişkin hazırlıklar da vardır elbette. Bugün tam da duruşma öncesinde enteresan bir iddia ortaya atıldı.
Evet.
Ben dinleyicilere biraz aktardım. Enis Berberoğlu'nun açıklamasını da aktardım. Senin açıklamanı da aktardım ama ne diyorsun bugün ortaya çıkmış olmasına, bu görüntüleri Enis Berberoğlu'ndan aldığı iddiasının hükümete yakın gazetelerde, yandaş medyada yer almasına?
Vallahi her şeyi denediler. Yani işte önce Fethullahçı olduk, sonra ajan olduk, sonra işte ev satışını denediler. Sonra işte Kürt televizyonuna konuştu dediler. Yani her yolu deniyorlar ki bir yeniden tutuklama için ne bulabiliriz diye. Şimdi Enis Berberoğlu spekülasyonunu ortaya atmaları ilginç. Çünkü bu bizim neredeyse beraatimizi sağlayacak bir iddia.
Niye? Çünkü seni cemaatten aldı diye değil mi? Öyle bir şey vardı işin içinde.
Aynen. Şimdi yani madem öyle, eğer oradan aldıysak ve savcı bunu kanıtlıyorsa zaten davanın yarın düşmesi lazım. Onun için ben emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum aracılığınızla. Sağ olsunlar, uğraşıyorlar ama dilerim mahkeme heyeti de bunu dikkate alacaktır yarın.
Ya burada tabii çok enteresan bir hukuk skandalı da var. Enis'in açıklamasını sen de görmüşsündür. Bir milletvekili ve HTS kayıtlarından seninle görüşmesini tespit ediyorlar.
Evet.
Sen o gün onlarca kişiyle görüşmüşsündür muhtemelen. Birçok insan gelip gitmiştir.
Liste geldi önüme. Evet, bayağı listede 4-5 milletvekili var o gün görüştüklerim arasında. Onların üstelik hepsi de solcu ama demek ki bir sıralamaya koydular, Enis'i seçtiler aralarında.
En solcu. En solcu.
<laughs> En solcu onu bulmuşlar gibi görünüyor.
Sen bir açıklama yapmayacaksın anladığım kadarıyla kaynakla ilgili. Bugün şey diyorsun, yarın duruşmada ceza meselesi ortadan kalkarsa zaten ben bu meseleyi açıklarım diyorsun.
Evet, bana yani şey gelmiyor, iyi gelmiyor bir gazetecinin kaynağını açıklaması. Yani kaynağım o konuda ya verebilirsin, hatta tanıklığa da hazırım dediği halde hakikaten bunun şey kalması, yani böyle bir hakkımız varsa bunun mahrem kalmasını ben doğru buluyorum. Yani o hakkı bile böyle cezadan kaçmak için açıklamış gibi duruma düşmek de istemiyorum. Ama bu Fethullahçılarla bilgi alışverişi yapıyor iddiası o kadar yayıldı ki kaldı ki yani hakikaten ben ya o da olabilir, bir gazeteci her şeyi, her kaynağı kullanabilir.
Yani ben de buna, bu evet yani ondan alsan ne olacak?
Yani buna kim ne karışabilir ki? Sonuçta 17 Aralık'la ilgili bütün şeyleri sonra onlar sızdırmadı mı? Yani dolayısıyla burada içlik ama yine de burada yani hakikaten benim kaynağım orası değildi. Sonuçta sadece kitapta bir cümleyle geçiyordu. Savcı onun üstüne atlamış. Buna da sevindim yani öyle olmasına.
Epeyce de bir araştırmış öyle görünüyor ki.
Görünen o, evet, ve dokunulmazlığı fiilen kaldırmış işte yani şeyden, Enis Berberoğlu'nun telefonu üzerinden en azından.
Evet. Enis'le de konuştum, o da hayli kızgındı ama herhalde bu kadar açıklama yapmakla yetinecek. Yarın duruşmada olacağını da söyledi. Bizler de orada olacağız. Konsoloslar herhalde artık gelemezler değil mi bu kadar tepki üzerine?
<laughs> Bu kadar spekülasyondan sonra zannediyorum yani kapalı oturum olmasa bence gelirlerdi.
Bence de evet öyle değil mi?
Çünkü arkasında durdular şeyin açıklamalarının ya da yaptıkları jestin. Ama Herhalde kapalı oturum olduğu için gelmezler diye tahmin ediyorum.
Peki yarın için şimdiden kolay gelsin diyelim.
Çok çok teşekkürler.
Adliyede buluşmak üzere diyelim. Görüşmek üzere Can.
Tamam Yavuz, çok sağ olasın.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere.